Aras merhaba oğlum, ne yapıyorsun burada?
Sana Among Us pastası yapıyorum.
Among Us pastası mı yapıyorsun bana? Çok teşekkür ederim oğlum. Bir bakabilir miyim ya? Aynı gerçeği gibi olmuş gerçekten. Çok güzel Among Us'lar bunlar ya.
Ana bebek Among Us düştü.
Bebek mi bakayım, bir de bebeğine bakalım ya. Bebek Among Us mı bu da? Çok güzel olmuş ya. Aynı gerçek gibi olmuş hepsi. Gerçekten çok beğendim ya. Nasıl yapabiliyorsun bunları, şaşırıyorum sana gerçekten Aras. Peki şimdi ne yapacaksın?
Among Us'ları üstüne koyacağım, şeker hamuru bile yapacağım. Anladın mı? Sana pasta yapacağım yani.
Aa, sen bu Among Us şekillerin hepsinden sonra bir pasta mı yapmış olacaksın? Aa, çok merak ettim şu an.
Among Us şekli yapacağım ezilmiş. Onları da kenarlarına asacağım.
Öyle mi? Çok güzel bir pasta olacak o zaman. Peki kaç tane daha böyle Among Us yapacaksın?
İki tanecik daha yapacağım. Bitecek.
Sonra pastaya mı geçeceksin?
Evet.
Sabırsızlıkla bekliyorum. Hadi sen yap o zaman, bana sürpriz olsun. Bekliyorum ben seni. Aras nasıl gidiyor oğlum?
İyi.
Devam ediyor musun yapmaya?
Evet.
Bu nedir? Çok güzel olmuş. Sen boyadın bunu.
Evet Among Us.
Oo, çok güzel bir Among Us.
Among Us pastası yapıyorum ya sana.
Among Us'ların da çok harika ya. Gerçekten şöyle göstermek istiyorum yine. Sen nasıl yapabiliyorsun bunları ya?
Biliyorum çünkü.
Çok güzel Among Us'lar ya.
Çünkü çok kolay.
Bunu da boyayarak yaptın.
Evet.
Çok güzel. Gerçekten çok beğendim ya. O ne şimdi? O biraz büyük oluyor sanki. Peki o biraz anlatır mısın? O da mı büyük Among Us?
Şunu yapıştırıyorum.
Onu da onun üstüne yapıştırıyorsun.
Bunlarla oynayacağım. Tek bu sığıyor üstüne.
Ha, diğerleriyle şunlarla oynayacaksın öyle mi? Kurumasını mı bekleyeceksin onların?
Hı hı.
Bu da pasta mı olacak benim için? Çok güzel bir pasta oldu bence ya. Gerçekten çok güzel.
Onları da koyuyorum.
Ne onlar ya?
Mum.
Mum mu?
Evet.
Ya çok güzel yaptın gerçekten ya. Sana inanamıyorum. Nasıl yapabiliyorsun böyle bir şey ya?
Şimdi ne yapıyorsun? Hamuru yoğuruyor musun? Bu ne için?
Tabak yapıyorum.
Tabak yapıyorsun. Tabağını da unutmadın yani.
Evet.
Çok güzel düşünüyorsun sen gerçekten ya. Şu an hayran kaldım. Oo, gerçekten güzel oldu. Tabağı da oldu.
Hayır, daha pasta bitmedi.
Ha, pasta hala bitmedi. Devam ediyor.
Pişirmedik. Bunu yaptık ya, pişireceğiz.
Nasıl pişireceğiz peki oğlum?
Pasta ya.
Nasıl pişirmeyi düşünüyorsun?
Birazcık sıcak olsun pasta.
Yalancıktan mı pişireceğiz?
Fırına koyacağız.
Fırına mı koyacağız?
Among Us fırınına.
Among Us fırını. Bu Among Us fırını mı?
Evet.
Gerçekten Aras çok yaratıcısın.
Tamam, pişti.
Ha, kafası düştü. Tekrar yapıştıralım. Tekrar yapıştıralım. Zaten oyun hamuru oldu.
Among Us pastası bitti.
Harika bir pasta oldu.
İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun baba.
Çok teşekkür ederim Aras sana ya.
İyi ki doğdun. Dur, bitmedi.
Ne yaptığını oraya bakabilir miyim? Merak ediyorum ama ya neden söylemiyorsun?
Seni yaptım.
Beni mi yaptın?
Bu benim, bu da sensin.
Bakabilir miyim? Çok güzel bir pasta oldu ya. Çok harika bir pasta yaptın.
Among Us'ların çantasını da yaptım. Bak çantası.
Bakayım bakayım.
Burada. Bunun da var.
Oo, arkadaşlar gördünüz Aras'ın yaptığı Among Us'ları.
Hem bunun da var arkasında.
Çantalarını bile yapmış Aras. Çantalarını bile unutmamış. Şuna gösterebilir miyim? Gerçekten çok güzel Aras. Aynısı gerçek gibi olmuş. Pastan da harika oldu. Arkadaşlar hepiniz gördünüz. Aras ne kadar güzel bir Among Us pastası yaptı. Bunlar da kendini oynamak için yaptı.
Üfle pastayı.
Hemen üflüyorum.
Onlar sende.
Üfledim.
Onlar sende.
Çok güzel oldu ya. Çok teşekkür ederim.
Do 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 do. Bye bye.
Hadi. Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.